Tekrar tekrar bize yalan söyleniyor ve yalanlara maruz kalıyoruz. Tekrar tekrar para kazanıyoruz ama kaybediyoruz. Tekrar tekrar kilo veriyoruz, tekrar alıyoruz. Parayla ilgili sürekli aynı sorunları yaşıyoruz. Neden? Bilinçaltımızda bu programlar olduğu için. Diyelim ki tekrar tekrar aldatılıyorsun. Muhtemelen çocukluğunda bir yerlerde bu kodlamayı kendine yükledin. Ya anne babandan aldın ya etraftan duydun. Bir şekilde kadınlar aldatır, kadınlara güvenilmez programını kendine yükledin. Ya da baban anneni aldatıyordu. Bu yüzden de hep erkeklerin aldatacağına dair bir programlamaya sahip oldun. Ve bu yüzden de hayatına giren kişiler seni hep aldattı. Çünkü sen buna inandığın için. Bak, sistem şöyle çalışır. Her zaman sendeki enerji sana yansır. Aman öğretmen beni görmesin, kaldırmasın dersin ve öğretmen seni kaldırır. İnanç sistemlerimizin sonucunu yaşıyoruz. Ama sorun şu, nelere inandığımızın farkında değiliz. Bunların farkında olmadığımız için sürekli tekrar tekrar aynı şeyleri yaşıyoruz ve çözümleyemiyoruz. Senin bu yaşadığın, çözemediğin ve kıramadığın döngüler, bunları kırmanın tek yolu şudur. Kendine dönerek acaba o yaşadığın şeyle ilgili hangi olumsuz programlara sahipsin? Bunları fark etmek ve dönüştürmek. Daha sonra kesinlikle tekrar aynı şeyleri yaşamazsın. Diyelim ki sürekli aldatılıyorsun. Kendi iç dünyana dönerek insanlara güvenilmez, erkeklere güvenilmez, kadınlara güvenilmez gibi programlarını fark edip bu programları dönüştürdüğünde bir daha aldatılmazsın ve yaşamına güvenilir insanları çekersin.